Ay, kıçım yandı aşkım. Ay, kıçım yandı. Ay, tut kıçımı. Kıçımı tut. Ah, yandı. Yandı anam yandı. Kıçım yandı. Kıçım yandı. Bastım. Allah tut. Tut. Soğuk getir, buz getir, bir şey getir, yandı. Vallahi donum yapıştı.
Lan buz mu tutacağım götüne?
Ah.
Aşkım ne oldu be?
Yaktım ya lan. Allah yakmasın lan, bu ne?
Ha?
Au. Au. Mangalın üstüne koyulmuş biftek gibi oldum lan. Au, yandım. Ah.
Ay, ne oldu?
Au, yandım. Bir de ne oldu diye soruyor lan. Yandım, dur.
Aşkım?
Ha? Anam. Vallahi yandım.
Aşkım valla mı?
Tadına bakıyorum aşkım şimdi. İyi pişmiş.